Merhaba, nasılsınız? Merhaba, iyi misiniz?
Seçim bürosu çektiririz.
Boş ayakkabı kutusu var mı? Dolar koyacağım içine. Bana bir su alın arkadaşlar.
Bir su, bir su başkanım. Bir su.
Tamam başkanım. Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi misiniz? Sağ olun. Vay be, çok yaşlanmışız ya. Kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaş. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Parçasını alkışlıyoruz. Gelin, oy verin, gitsin. Yaşanacak bir Türkiye geliyor.
Nasılsınız, iyi misiniz? Çocukluğumdan beri siyaseti takip ederim. Türkiye'de siyaset şöyle olurdu. Partilerin genel başkanları televizyonlara çıkar, orada tartışırlar, vaatlerini söylerler, seçim bildirgelerini söylerler. Bunlar sonra genel başkan yardımcıları tartışır, grup başkan vekilleri tartışır, milletvekilleri tartışır, il başkanları radyolara çıkar tartışır. Şimdi ilk kez, ilk kez farklı bir şey var. Başbakan, yeniden başbakan adayı olan o yirmi üç Nisan Başbakanı mitingini engelliyor, Kaçak Saray'da oturan.
Bu ülkenin Cumhurbaşkanı meydan meydan geziyor. Miting parası devletten. Seyirci, seyirciyi valiler buluyor. Okullardan, öğretmenlerden, öğrencilerden. Arabalar devletin arabaları. Ve bütün bunlardan sonra meydanlara çıkıp gazetecilere laf söyleyen, muhalefete laf söyleyen, oradan işçilere laf söyleyen, oradan insanları eleştiren bir cumhurbaşkanı var. Önceden, önceden cumadan cumaya Google'dan bir ayet sallayıp bakara makara yapıyorlardı. Şimdi seçim meydanlarında elinde Kur'an'la dolaşıyor. Şimdi bakın, size şunu bir anlatayım. Niğde'den, Niğde'den o kaçak sarayda oturan Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Sen eline Kur'an'ı aldığına göre biliyorsun ki abdestsiz Kur'an ele alınmaz. Kesin. Bir, iki. Sen Muaviye'nin askeri misin de siyaset meydanında Muaviye'nin askerleri mızrakların ucuna Kur'an sayfaları asmıştı. Sen de siyaset meydanına Kur'an'la çıkıyorsun. Kur'an-ı Kerim hepimizin kutsal kitabı. Sana bak şunu söylüyorum. Elinde Kur'an, kursağında haram, dilinde elinde Kur'an, kursağında haram, dilinde yalan. Sana, sana bir soru soracağım. Sorun bir tane. Net. Şimdi elinde Kur'an'la madem seçim meydanlarında geziyorsun. Elini o Kur'an'ın üstüne koy ve şu yemin et. O ses kaydı bana ait değil. O eurolar, o trilyonlar benim değil. Ben oğlana sıfırla demedim. Bu yemini edebilir misin? Sana bu soruyu soruyorum. Bu yemini edebilir misin? O Urla'daki villalar benim değil diyebilir misin? Paraları sıfırlamadım diyebilir misin? Bunları de, ondan sonra konuşalım. Din istismarı yapma. Bakın bunların bir belediye başkanı çıkmış, Kabe'nin maketini yapmış.
Ya Allah Allah! Bunlar kafayı kırmışlar. Bunlara diyorum ki ya Kabe Müslümanların en kutsal yeri. Bunun maketi falan olur mu? Bunun etrafında, maketin etrafında tavaf yapıyor. Birisi çıkıyor, Hazreti Peygamber'in kutlu doğum haftasında Kur'an-ı Kerim'den pasta yapıyor. Pasta yapıyor. Din, iman, Allah, kitap, Kur'an diyerek memleketi yediler. Sonra Kur'an'dan pasta yapıp acıkınca onu da yediler. Yani eski Cumhurbaşkanları ile ilgili Recep Tayyip Erdoğan şunu söylüyor. Giden partisini bırakmaya mecburdur. Yani Cumhurbaşkanı olan diyor partisini bırakmaya mecburdur. Siyasi kimliğini geride bırakıp Çankaya'ya çıkacaksın. Oyunu bile, oyunu bile gizli vereceksin. Çankaya'ya çıktığında lider öldü diyecekler. Bunları söyleyen adam şimdi meydanlarda A K P'ye oy istiyor. Bu nedir biliyor musunuz? Bakın, Niğde muhafazakar insanların yaşadığı bir yerdir. Ben muhafazakar insanlara sesleniyorum. Sizin vicdanınıza sesleniyorum. A K P'ye oy vermiş yurttaşlarımın yüreğine sesleniyorum. Diyanet İşleri Başkanı açıklama yapmış. Bu trilyonluk araca ibreti alem olsun diye binmeyeceğim demiş. Şimdi soru bir tane. İbreti alemi C H P'ye ibret alem mi olsun, kaçak sarayda oturana mı ibret alem olsun? Kime olsun? Bunlar, bunlar Türkiye'nin gelmiş geçmiş en beceriksiz iktidarıdır. Size bir soru. Yalova'da elektrikler kesildi. Aynı anda Samsun'da kesildi. Mersin'de kesildi. Niğde'de kesildi. Türkiye'de aynı anda seksen bir vilayette elektrik kesildiğini ben elli bir yaşındayım ilk kez görüyorum. Başka gören var mı? Var mı gören diyor. Bunlar sokakta direkte elektriği koruyamadılar. Sokakta Özgecan'ı koruyamadılar. Ege'de adaları koruyamadılar. Musul'da konsolosu koruyamadılar. Soma'da madenciyi koruyamadılar. Soma'da, Suriye'de Süleyman Şah'ı koruyamadılar. Rahmetli Süleyman Şah'ı sağlığında bile o kadar seyahat etmedi, bunların seyahat ettirdiği kadar.
Ki bizim iktidarımızda emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı'nı eziyet olmaktan kurtaracağızdır. Toruna nasıl harçlık vereceğim diye düşünmeyecek. Kurban Bayramı'nda nasıl kurban keseceğim diye düşünmeyecek. Emeklilere iki maaş ikramiye vereceğiz dedik dini bayramlarda. Oradan bağırıyor kaçak saraydan. Biz iki maaş ikramiye vereceğiz dedikçe o verdirtmem diyor. Biz asgari ücret bin beş yüz lira olacak diyoruz. Kaçak saraydan bağırıyor. Yaptırtmam diyor. Biz diyoruz ki bak Niğdeli üretici elektrik borcunu ödeyememiş. Mazotu alamıyor. Çiftçiye mazotu bir buçuk liraya vereceğiz diyoruz. O diyor ki verdirtmem, yaptırtmam. İşsiz evlat. Korkan bir medya var. Korkan bir iş dünyası var. Yozlaştırılmış bir ahlak var. Bunun içinden birlikte çıkmamız lazım. Bakın size kaynak nerede onu bir anlatayım. Kaynaklarımız bir, Facebook'u, YouTube'u, Twitter'ı, sosyal medyayı yasama bir öncelikler meselesidir. Bazısı oğluna gemi almayı öncelik yapar, bazısı emekliye zam yapmayı öncelik yapar. Ki ona abisi kulağına üflemeden o hiçbir yere gidemez. Bakın yine yine Çanakkale şehitleriyle ilgili bir reklam var. Gördünüz değil mi? Ezan, Kur'an, bayrak gidiyor. Hepimizin Çanakkale'de Kafkasyalı'nın, Rumeli'nin, Niğdeli'nin, Diyarbakırlı'nın, Muğla'nın, Rizeli'nin, herkesin bir hatırası var orayla ilgili. Çanakkale bu milletin dik duruşu. Çanakkale bu milletin isyanı, destanı. Ya sen gitmişsin orada şehitleri bayrakla orada istismar ediyorsun. Ya senin iki oğlun var. Birine çürük raporu almışsın, birine bedelli askerlik yaptırmışsın. Bana şehitlikten bahsediyorsun.
Borsanın yüzde altmış ikisi yabancıların eline geçmiş. Gökdelende Avrupa birincisi olmuşuz. Küçük esnaf çökmüş. A V M ekonomisi teslim almış. Çiftçinin ürünü dalda kalmış. Madenciler ölmüş. Konuşuyor. O kaçak saray memleketin itibarıymış. Bakın size bir şey söyleyeceğim. İtibar nedir biliyor musunuz? İtibar şudur. Bakın, itibar şudur. Dünyaya bir gök taşı yaklaşsa, televizyonlar altyazı geçmeye başlasa, flaş flaş flaş, dünyaya çok büyük bir gök taşı hızla yaklaşıyor. Dünyanın ne olacağı belli değil. O arada kaçak saraydan bir açıklama yapsalar, TÜBİTAK'tan bir açıklama yapsalar, bir de Amerika'dan NASA'dan bir açıklama yapsalar, hangisine inanırsınız? İşte itibar odur. İtibar bilimdir, bilim. İtibar, Türkiye'nin bunca sorunu var. Türkiye'de gençlerimiz işsiz, çiftçi perişan, elektrik borcunu ödeyemiyor, emekli geçinemiyor, çocukların soruları çalınıyor, esnaf siftah yapmadan dükkan kapatıyor. Türkiye'nin gündemine bakın. Türkiye'nin gündemi. Amerika'yı Müslümanlar keşfetti. Kristof Kolomb değil. Küba'ya cami yapacağız. altı yaşında çocukla evlenilir mi? Bunları tartışıyoruz ya. Türkiye'nin gündemine bakın. Türkiye'nin gündeminde annenin diz üstüne yatılır mı yatılmaz mı? Bunu tartışıyoruz. Sapığa bak sapığa. Manyağa bak manyağa. Manyağa bak. Hepimiz bakın, ben dün, dün Yalova'da çalıştım. Akşam İstanbul'a geçtim. on buçuk yirmi iki otuz uçağıyla Kayseri'ye gelecektim. yirmi üç otuz uçağıyla geldim. Sol taraf söz mü? Arka taraf? Sağ taraf? Bak sağcılar solculardan daha yüksek bağırıyor ha, haberiniz olsun. Hadi hep beraber şimdi. Bir çivi daha yüksek. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit memleketi kurtarır. Helal olsun. Sağ olun. Hepinize, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama bu sefer, bu sefer Doğan'ı yalnız göndermeyin. Yanına sevgi de gelsin.
Hatta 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 kafanız kızarsa Ramazan'ı da gönder. Çekiliriz. Haydi, haydi bismillah bir aç.
Değerli halkımız, bu buradan sonra açılışımız Bor'da devam edecektir. Bor'dan sonra Kemerhisar'a geçilecektir. Kemerhisar'dan da Ulukışla'ya geçilecektir. Değerli halkımız, açılışımızdan sonra Bor'a geçilecektir. Bor'dan Kemerhisar'a geçilecektir. Kemerhisar'dan da Ulukışla'ya geçilecektir. Araçlarımız